Mübarek zevatı biz takip edersek inşallah onlar Resul-i Ekrem'in nurunu taşıyorlar. Biz de onların peşinden gidelim. Öyle mübarekler, öyle güzeller, Allah öyle kutlu bir ikram vermiş ki onlara. Yani onlar dünyada yaşıyorlar, mükemmel bir şekilde vazife yapıyorlar. Hakka yürüyorlar, Hakka yürüdükten sonra vazifeye devam ediyorlar. Öyle bir güzellik var yani. Elhamdülillah, elhamdülillah. Memleketimizde de ne kadar öyle güzel zevat yaşamış, ne kadar güzel insanlar yaşamış. Kabrine gidiyorsun, düşün bak Hakka yürüdüğü halde kabrinde <laughs> için hoş oluyor ya. Kalbini dolduruyor yani. Sen onun kalbine gidiyorsun, şeyde, şeyde gidiyorsun, kabrine gidiyorsun. Geçen videoda hani söylemiştik. Allah Subhanahu ve Teala takdir ilahi nasıl bir bağlantı var onu da tam bilmiyorum ama Seyyid Battal Gazi Hazretleri. Yani kalbimizde müthiş bir bağ var onunla. Nereden var onu da ben, onu ben de bilmiyorum yani. Geçen gittik. Birkaç gün önce tekrar gittik. Bak en son ona gittim, tekrar ona gittim. Allah getirdi Celle Celaluhu. Şeyh Nazım Hazretleri, Kuddise Sirruhul Ali Sultanımız Hakk'a yürüdüğü vakit tabii bir e, hasret oluşuyordu. Gidiyorduk, geliyorduk, hep şeyhimizin huzuruna giriyorduk ya. Görebileceğiz, artık göremeyeceğiz. Şeyhimizin huzuruna giremeyeceğiz. Yani o hasretle içinde bir yangın oluyor insanın. Şeyh Nazım Hazretleri'nin kabrine otururduk, o bütün şeyi alırdı mübarek. Sanki onu ziyaret etmiş gibi kalbim böyle dolardı. Oradan kalkmak istemezdim. Kabri şeriften. Şimdi Seyyid Battal Gazi Hazretleri diyor, oturuyorum kalkmak istemiyorum orada. <laughs> Allahu Ekber. Düşünsene Seyyid Battal Gazi Hazretleri binlerce sene önce yaşamış mübarek. Binlerce sene önce yaşamış. Ama kabrine bir giriyorsun. Subhanallah. Sanki dersin babayla evlat gibi. Hatta daha da sıcak bir hava. Kalbin böyle deveran ediyor içerisindeki feyz-u fuyuzat. Oradan kalkmayayım, burada kalayım diyor insan yani. Binlerce sene önce yaşamış bir insan. Ya binlerce senedir yaşayan, gününü gün eden, hayatını hayat eden bir sürü insan var. Tuz buz oldular gittiler. Ne maneviyatı? Ne maneviyatı üstünden geçiyorlar. Kimse tanımıyor onları bile yani. Roma'nın krallarını tut, hepsini düşün. Kim bilir, ne bilir yani. Ama bin sene önce yaşamış bir ulu evliya, Allah'ın has kulu. Yani şimdi bile insan oturduğu zaman kabri şerifine kalbine nur nakşediyor. Nur nakşediyor. Böyle bir kul olmak varken hem hayatında kalbi e, Peygamber Zişan'ın kalbinde olabilmek, yolunda gayret etmek varken gidip de nefsimizin peşinde uğraşırsak o zaman o neyin uğraşıyorsak onun kölesi yapar Allah. Allah böyle buyurdu yani. Celle Celaluhu. Neye önem verdiysen onun kölesi yapacağım seni. Onun için sen Allah ve Resulüne ver, onların kölesi ol. Onların kölesi olmak dünya ve ahirette sultanlıktır yani.